on sekiz Eylül iki bin yirmi beş yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Herkese merhaba. Yine tarihe yolculuk yapacağız. Orta Çağ dönemine doğru Esbek Kalesi'nde olacağız bugün ve Esbek Kalesi'nin tarihini sizlere kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Daha sonra ise yukarıya doğru çıkacağız ve kalenin mimarisine bakmaya çalışacağız. Kompleks manastır, kilise, şapel ve gözetleme kulesinden oluşmaktadır. Etrafı surlarla çevrilidir. Manastırın günümüze ulaşan kitabesi bulunmaktadır ve üç nefli bazilikal planlı olan kilisenin örtü sistemi dışında kalan kısımları ayaktadır. Apsis içerisinde freskoslara rastlanmaktadır. Bu yapı tekniği kilisenin yine dokuzuncu yüzyıla tarihlenmektedir. Kilisenin güneyinde tek nefli iki katlı mezar şapeli bulunmaktadır. Kuzeyde ve batıda farklı dönemlere ait sur duvarları, gözetleme kulesi ve tek nefli şapel manastırın diğer yapılarıdır. Dedikten sonra yolculuğumuz başlayacak. Zorlu bir tırmanış olacak. Bakalım kalenin kapısı nereden? Bu sefer kale kapısını bulabileceğiz mi? Veya en üstteki sura kadar çıkmaya çalışacağım sizin için. Çünkü o ihtişamı göstermemiz gerekiyor size. Şimdi şu vadinin içinden hemen tırmanarak geldim. En yukarıya doğru geldim buradan. Neden? Çünkü aşağıda bildiğiniz gibi oldukça dik çıkacaktım bu sefer. Ne yaptım? Buraya geldim ki en azından aradaki o geçiş mesafesini biraz olsun kısaltayım. Kısalttıktan sonra şu karşı yamaca geçip buradan böyle devam etmeyi düşünüyorum. Devam ettikten sonra ise bakın kalenin sur duvarının en zirvesi burası. Yani burası zirve. Bakalım oraya tırmanabilecek miyim? Tırmanamazsam ineceğim. Çünkü çok fazla riske atmaya gerek yok. Kale de zaten aşağı doğru şöyle eğimli bir kale. Şimdi kaleye doğru devam ediyorum ama taş yapısı, kaya yapısı belki de en sevmediğim kaya yapısı. Neden derseniz bakın tırmanış için hiç müsait değil. Şöyle sökülüyor bunlar. İşte böyle. Bakın ufanıyor. Bak, ne hale geldi. Gerçekten sıkıntılı. Şu yamacı bir çıktım mı İnşallah sizinle orada tekrar görüşeceğim. Gerçekten nefes nefese bir yürüyüş olacağını tahmin ediyordum. Bakın aracımı ta şurada bıraktım. Orayı, o yamacı çıktım, geldim.
Buradan da çıkabilirdim ama dik olacağını düşündüm. Biraz daha böyle gelerek şuradan, şu yamaçlardan, evet, buradan yukarıya doğru tırmandım. Hepsini için, hepsi bir Ortaçağ kalesini daha yakından görmek için, sizlere de göstermek için. Kaleye çıkamasak bile en azından Darıca Köyü'nün bu alandan manzarasını göstereyim sizlere. Şöyle etrafı oldukça zor bir coğrafya, kırsal bir alan. Ama köyün içerisinde biliyorsunuz meşhur olan pekmezleri var, dutları var, birçok ürünü var. Burası da Esbek Mahallesi'ymiş. Kaleden alıyor sanırım ismini. Biraz daha düz bir alan burası. Şöyle dümdüz bir yer. Şimdi Darıca Köyü'ne baktığınız zaman diyeceksiniz ki bu insanlar burada ne yiyor ne içiyor haliyle. Burada köyün ortasında bir dere var. Halen daha su akıyor o derede. Burada aynı zamanda birleştirilmiş bir köy. Yani okul olarak taşıma sistemi, okullar buraya geliyor bildiğim kadarıyla. Ve şurada yukarıda bir havuz var. Giderken de eğer çok sıcaktarsak bakarsınız bahçe havuzuna girebiliriz. Tabi izin verirseler. Bakalım nasıl bir yere yukarı tırmanacağım. Ya da tırmanabilecek miyim? O muamma, çünkü biraz ters bir açı yerden geldik herhalde. Biraz kestirme olsun istedim ama herhalde tırmandık tırmandık bu sefer de aşağı doğru inecek gibi duruyorum. Evet, şuraya içeriye devam edeyim. Şöyle sol yamacından tekrar yukarıya doğru herhalde. Çünkü buradan geçiş zor benziyor. Şöyle şu kayanın arkasından diğer tarafını açmaya çalışacağım. Uzaktan bakınca o kadar kolay bir rotaymış gibi görünüyordu ki. Ama tabii şaşırıyordum. Yani diyordum ki şuradan tırmanırım herhalde kalenin önüne gidiyor. Yine bir tırmanış yeri var. Ve tırmanış yerinin kayası da biraz önce bahsettiğim gibi maalesef oldukça kötü. Yani neden kötü? Parlak bir kaya. Yani tutunması zor. Şöyle göstereyim biraz daha. Kademe kademe, yani düz duvara tırmanmak gibi bir şey bu. Kalenin en üstteki sur duvarı burada. Aslında ekipmanla gelecek olsak tırmanabiliriz. Yani şuradan yukarıya çok rahat çıkılır. Bakayım. Evet. Buradan yukarıya şöyle çıkılır ama daha sonrası nereye çıkacağız onu düşünüyorum.
Bir de onu deneyeyim. Şöyle şuraya yukarıya deneyeyim. Yani çıksam nereye çıkıyorum bir amacını göreyim. Şuradan şöyle şu basamakları kullanarak böyle buraya yukarıya tırmanmaya çalışacağım şimdi. Şuraya çıktıktan sonra şurada bir kınalı kaya var. Oraya üst kademesine bakalım. Üst kademesi iyi değilse en azından düşersek üç beş metreden düşeriz. Kale ise en zirve noktası burada yer alıyor. Yine bakın nasıl bir yere kaleyi konumlandırmışlar. Burası Artvin Yusufeli Darıca köyünde yer alan Esbek Kalesi. Bir ortaçağ kalesi, Gürcülerden kalma. Muhtemelen bu da vadiyi kontrol eden kalelerden birisiydi. Şimdi burada arka fonda bir müzik düşünün. Ben şu anda hayal ediyorum o müziği. Tam öyle bir yer. Ve hemen hemen her kalede olduğu gibi efsane bir söylem var burada da. Kalenin altından bir geçiş. Bu geçişin ise aşağıda bir manastır var, kilise var. Oraya doğru olduğu söyleniyor. Şimdi şurada bir taş var mesela, biraz daha parlak. O da orada nasıl öyle kalmışsa ayna gibi. Sanki birisi sonradan böyle oraya götürmüş, yerleştirmiş o taşı. Ben kaleye giriş yeri arıyorum. Giriş yeri bulamazsam bu duvardan yukarıya doğru tırmanacağım. Bir şekilde yine bir Battal Gazi rolüne gireceğiz. Evet, korktuğum başıma gelmedi. Yani şöyle düz duvara yukarıya tırmanmak fikri vardı aklımda. Kalenin etrafını döndükçe burada bir burç var. Bu burçun hemen şuradan kalenin giriş kapısı olmalı. Çünkü oldukça ihtişamlı duruyor kapı. Bir kemer halinde. Şimdi kalenin içerisine hemen şuradan giriş yapacağım. Giriş yaptıktan sonra ise kalenin içerisinde sohbetimiz devam edecek sizlerle beraber. Hem de tarihine yönelik. Aşağıda bahsedilenler bakalım yukarıda var mı halinde. Şimdi kaleye giriş yapacağım ama şöyle de bir eleştirim olacak. Bakın burası evet zorlu bir tırmanış. Yani muhtemelen buraya gelenler olacak olsa başka yerlerde gördüğümü anlatayım. Biraz daha batıda bu kaleleri o kadar güzel yol yapıyorlar ki. Mesela bakın şuradan şuraya böyle kuş bakışı neredeyse bir beş yüz bir kilometre var ama zorlu tırmanışı gerçekten. Yani başka yerde olsa buradan şöyle şu aşağı kadar yürüyüş merdiveni yapılıyor şöyle. İnsanlar buradan yavaş yavaş en azından böyle düşmeden kaymadan gelebilmesi için. Ama bizim buralarda değil merdiven, yani kaleyi gösterecek bir tabela bile yok. Bu tabelanın mesela ta nerede olması lazımdı?
Oltu yol ayrımını göstermiştim sizlere. Oltu yol ayrımının orada Esbek Kalesi yazan bir tabela. Daha sonra köyün içerisine geldiğiniz zaman da yine belirgin bir şekilde Esbek Kalesi şöyle sola doğru gider diye bir tabela. Daha sonra zaten bu yardımcı noktalarla insanlar buraya kadar gelebilir. Ama nedense böyle şeyler hiçbir zaman yapılmıyor. Anlamıyorum yani bizim buradaki bu mantığı da. Bu da bir eleştiri olsun. Daha sonra içeriye doğru giriş yapalım. Evet, bugünkü durağımız Darıca köyünde yer alan Esbek Kalesi'ydi. Esbek Kalesi biliyorsunuz binlerce yıllık bir tarih. Bu tarihi geldik sizlerle beraber gördük. Yine güzel, emek dolu bir video oldu. Emek neredeydi? Emek işte buralara yukarı tırmanmaktı. Emek neydi? Sevgiydi, saygıydı diye devam ettiresim var şu anda. Bu tarihi eserlerin korunması aslında çok daha iyi olacak ama maalesef o yönde bir çalışma yok. Belki de bir sonraki gelişimizde buradaki surların belli bir yapısı yavaş yavaş kaybolacak. Ama en azından nesiller sonra diyeceksiniz ki evet, bakın böyle böyle birisi gitmiş iki bin yirmi beşte kalenin şu halini çekmiş, o zaman ayaktaymış. Sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yine kendimi göstermeden bir video çekmiş oldum. Kapanışı gönül isterdi ki yapalım ama bir gün elbet ben de tripod alacağım. Böyle bir konuştum ki böyle yavaş yavaş da Küçük Emrah moduna girer gibi. Kalenin kapısı burasıymış. Şurada böyle düşünün. Şurası var ya böyle. Bakın. Şöyle. Burasıymış. Burada büyük bir kapı olduğunu düşünün. Düşman gelse de gelemiyor. İstese de. Çünkü zaten hakim bir noktadan top atışlarıyla sanırım vuruluyor. Oklar. Yani o dönemi şimdi hissedin. Ne savaşlar dönmüş. Belki de şu yamaçlarda kimler ölmüş. Kendinize iyi bakın. Takip eder, beğenir. Bir başka videoda görüşürsek ne mutlu bana. Ben Serhat İnce. Hoşça kalın. Evet, biraz önce yukarıda Esbek Kalesi'ndeydik. Bin yıllık bir ortaçağ kalesi olduğunu söylemiştik. Gürcülerden kalma. Burada da şu anda genelde kalelerin korumuş olduğu alanlardan birisi bir manastır var. Esbek Manastırı olarak geçiyor burası. Esbek Manastırı, burası da Esbek Mahallesi. Şimdi Darıca Köyü'ne ilk giriş yaptığımızda vadi o kadar dardı ki hiç böyle bir şey görünmüyordu. Ama buraya çıktığınızda gerçekten bilmiyorum kaç dönüm ama oldukça büyük bir geniş arazi var ve hemen hemen de her meyve var. Burada yine aynı yapıya görecek olursak bunlar yine manastırın irili ufaklı yapıları. Tabii artık Bin yıllık bir tarih yavaş yavaş yıpranmaya başlamış ve koruma altında mı bilmiyorum burası. Fakat koruma altında değil gibi, çünkü her yer oldukça tahribat görmüş gördüğünüz gibi. Yani korunmuş olsa belki de şu anda İşhan Manastırı gibi, Barhal gibi aynı onların benzerinde bir yapı olarak kalırmış. Burada bu kapılar sonra yapılmış zaten. İçerisinde herhalde melek olarak, samanlık olarak kullanılıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Burada özellikle şöyle bir giriş. Burası giriş kapısı mıymış acaba?
Giriş giriş abi burası giriş kapı.
Burası giriş kapısıymış.
Zaten alttan üstten delmişler zaten.
<laughs> Evet, burası bir giriş kapısı. Giriş kapısından içeriye doğru girdiğimizde yine kompleks bir yapı manastırın. Şöyle burada da bir merdiven var. Bakın şöyle yukarıya doğru çıkıyor. Muhtemelen yine oralar bir şekilde kullanılmış. Ve mimarinin herhalde ki en özeli burası.
Evet.
Ayakta kalan ve en özel olarak duran yapı burası şu anda. Buranın işlemesi diğer manastırlardan çok farklı. Duvar, taş yapısı. Dikkat ederseniz eğer şöyle yakından göstereyim. Adeta bir ateş tuğlası denir böyle. Ona benziyor. Bakalım. Şöyle yine içeriye doğru giriyoruz. Ve burada Esbek Manastırı'nı şöyle yakından gözlemleyeceğiz. Tabi artık kullanılmadığı için içerisi bir samanlık olarak şu anda vatandaş kullanmaya başlamış. Çünkü koruma altında değil ve yavaş yavaş da yıkılmaya yüz tutmuş. Dediğim gibi girişinde veya çıkışında hiçbir maalesef tabela yok. Köyün girişinde, hatta ana yolda bir tabela olsa bir tarihi eser var diye bu köyde insanlar belki de daha sık bir şekilde gelecek ki ulaşımı çok kolay buranın. Arabayı çektim, bir beş dakika yürüdüm yürümedim hemen manastırın yanındaydım. Manastırın konumunu sizlere şöyle bir kez daha göstereyim. Burası yani ne biçim yapıları koruma altına almamışlar ki burayı hiç de almazlar diye düşünüyorum. Bakın biraz önce tam şu tepede Esbek Kalesi'nden burayı gösteriyordum sizlere. Şu anda oradayız. Esbek Manastırı'nda. İçeriye girin diyeceksiniz muhtemelen. İçerisi müsait değil çok fazla ama yine de şöyle kısa da olsa göstereyim. Bakın içerisi şu şekilde. Buranın içerisinde figürler falan var mıymış abi zamanla?
E, varmış, zamanda varmış da yıpranmış sonradan.
Biraz önceki dayı dedi ki resim falan vardı da dedi. Onları dedi şeytan taşlar gibi taşladılar.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Doğru.
Detay olarak şöyle göstereyim. Evet. Burası Esbek Manastırı.